Arkadaşlar merhabalar. Floki ve Pepe ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Sorduğunuz ikisi vardı şu an için aktif olan ve en çok dikkatimizi çeken. Arkadaşlar Floki ve Pepe, özellikle Floki yaklaşık olarak 3600 kat civarında yatırımcısına kazandırdı. En dip bölgesiyle en tepe noktasından bahsediyorum. Hatta daha fazlası var. Tabii ki yakın zamanda da şu hareketi yaptığı için herkesin dikkatini çekti. Yaklaşık olarak hemen hemen 18,5 katlık bir yükseliş yaptı. Şimdi Pepe ve Floki'de mevcut durum nedir? Arkadaşlar tabii ki gerisi için birazcık daha beklemeye gerek var. Şu an itibariyle kırmamız gereken ve red yediğimiz direnç bölgesi. Bu bölgenin bir kere üzerine atmak zorundayız ki daha üst kanallara çıkabilsin. Bu da arkadaşlar şu an için 26.907 sondaki 5 rakamı. Üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ara direnç bölgesi 28.755. Burada da bir ara direnç bölgesi var arkadaşlar. 32.167 ve kanal zirvesi %32 yukarısı 33.392 şu an için güncel rakamı bu. Eğer ki bu bölgenin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirsek sonraki aşamada 36.133. Bunların hepsi biri kırarsa diğeri geçerli olacak olan rakamlar. Yani birini kırmadan diğerini beklemeyin arkadaşlar. Kırarsa ki bu rakamlarda muhtemelen takılır. 38.137, 38.138'i de kırarsa, 137'yi de kırarsa sonraki aşamada %78 yukarısı var. Şu an için 45.027 arkadaşlar. Evet. Floki ve Pepe hala trendini bozmadı arkadaşlar. Yani hala bunların ikisinde de trend yukarı. Ama tabii ki yukarıdaki güçlü bir kanalı kırıp şu kanalı kırıp üzerine atarsa devamı gelecek. Peki olumsuz senaryo. Yani şu an için görünmüyor. Fakat gene de onu da vereyim arkadaşlar. Bitcoin satışıyla aşağı gelebileceği rakamları. Burada Bitcoin'e bakmamız lazım. Bitcoin'de de zaten grupta ben paylaştım yaptım arkadaşlar. Akşam itibariyle Bitcoin'in görülen rakamlarını söyledim. Şu an itibariyle arkadaşlar aşağıda 23.588, 21.641 ki bu bölgeleri zaten test etti. Ve aşağıda şu an için görülen kötü bölgesi de 20.389. Bu bölgeyi de test etti arkadaşlar. Bakın aşağıdaki trend çizgisi. Yani olumsuz bir kötü senaryoda şu an için test edebileceği rakamlar bunlar. Direnci kıramazsak bu aşağıdaki bölgeleri test eder ama test ederken de muhtemelen Bitcoin'in satışını bekler arkadaşlar. Eğer yukarıyı kıramazsak, yukarıyı kırarsak tabii ki yukarıda yola devam. Hedeflerimiz belli. Şimdi gelelim Pepe'ye. Pepe de yatırımcısını kazandırdı ama Floki kadar kazandırmadı. Şu anki dip bölgesinde Binance'te listelendiği zamanki dip bölgesinden bahsediyorum arkadaşlar. Bu da 17 kattan biraz fazla. Floki 18,5 kat. Bu da 17 kat civarında bir kazanç fırsatı sundu. Tabii ki ilk listelendiği zaman ilk alınma durumunda en aşağıdaki seviyelerden yaklaşık olarak 2.060 oluyor arkadaşlar. En dip ile en yukarısı arasında. Binance'e listelenme olayı sonraki aşama. Swap borsalarından bahsediyorum. Şu an için arkadaşlar bunda ne var? Evet, yukarıda kıramadığımız kritik direnci kırdık. Üzerine atabildik. Bu olumlu. Peki bu şekilde devam edebilirse yukarıda gene ikinci bir önemli direnç bölgemiz var. Yaklaşık %10 yukarısı 984 şu an için aktif bölge. Ara direnç bölgesi 1009 ve bu kanalın üzerinde %20 aşağı yukarısı 1173 var arkadaşlar. Söylediğim rakamları iyi not alın. Çünkü bu rakamları mutlaka mutlaka test eder. Biri kırılırsa diğerini test eder ve satış yiyeceği rakamlarda şu an için güncel olan rakamlar bunlardır. Arada 3-5 gün geçince ya da bir hafta geçince bunlarda ufak farklılıklar oluyor. Bunu da Telegram'da, aşağıdaki Telegram grubuna mutlaka katılın. Oradan sorarsınız güncel rakamları eğer elinizde tutuyorsanız. Sonraki aşamada arkadaşlar zayıf bir direncimiz var. Çok güçlü bir direnç bölgesi değil. Bizim burada takip edebileceğimiz en önemli husus şu olması lazım. Kritik direnç bölgesi daha doğrusu. Arkadaşlar 1114. 1114'ün üzerine atıp kalabilirsek yukarıda çok güçlü ve bizi zorlayacak olan direnç kalmıyor. Bu durumda bakın bunların hepsinin yolu açılıyor ve hızlı şekilde hareket edebilir. Aynen burada olduğu gibi. Yeter ki burayı kırabilsin. Pepe'deki mevcut durum budur. Pepe yükselirken Floki de yükseliyor arkadaşlar. Aynı Luna nasılsa, Shiba, Dogecoin nasılsa Pepe'de Floki de aynı. Yükseliş oranları farklı fakat hepsi iki aşağı beş yukarı yükseliyor. 1151 yukarıda ne var? Yukarıda bizi zorlayacak olan bölge 1300 yok, zorlamaz arkadaşlar. Bu bölge zorlamaz ama takılabilir. Ufak satış yiyebilir. 1315 tabii ki Bitcoin desteği de önemli burada. 1476 satıcılı bir Bitcoin'de bu bölgelerden kesinlikle red yer. 1893 var. %120, 112 yukarısı arkadaşlar. İşte bu kanalı kırarsa belki iğne atabileceği bölge ama bu bölgelerden kesinlikle red yemesi lazım. Red yer aşağı gelir. Sonraki aşamada daha üst kanalı öyle geçer. 2073 arkadaşlar. %132 yukarısı. Bunlar ne zaman test edebilir? Bunları 3-5 günde de test edebilir. Bir ayda da test edebilir ama şu an için gerçekten çok iyi görülüyor arkadaşlar. Yani şu an için gayet iyi görülüyor. Zamanla ilgili bir şey söyleyemiyorum ama yani bir ayda da görebilir. 45 günde de görebilir. Bakmışın 3 günde bu noktayı test etmiş. Bu da olabilir.
Aşağıda destek bölgesi. Aynı şey Floki için de geçerli. 829 yükseliş başlamadan önce Telegram grubunda bunları ben paylaştım arkadaşlar. Yani yukarıda satış yiyeceği, takılabileceği rakamları, kritik rakamları neyin üzerine kırarsa nereye kadar gidebilir. Telegram'da zaten ses kaydı olarak atıyorum. Orada bir arşivimiz var. Arşiv silinmiyor. İstediğiniz zaman inceleyebiliyorsunuz. Sadece güncellemesi gerekenlere bakıyorum. Bazıları güncellik gerekiyor çünkü. Aşağıda da şu an için görülen kötü bölgesi de 759'u var. Aktif olan kötü bölgesi. Tabii ki bunun yolunu açabilmesi için buradaki desteğimizin kırılması lazım arkadaşlar. 840'lar bu destek kırılmadan şu an için aşağı bakmamak lazım. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Diğer sorduklarınıza da eğer gün içinde müsait olursam videosunu çekerim. En kötü şartlarda da ses kaydı atmaya çalışırım. Açıklama bölümünde bulunan iki Telegram grubu var arkadaşlar. Onu ikisine de mutlaka mutlaka katılın. Birinde soru soruyorsunuz, diğerinde sorularınızın cevapları var. Direkt oradan inceleyebiliyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız tabii ki aşağıdan abone olarak ve özellikle bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşabilmesi için de like atarsanız daha üst sıralarda daha çok kişinin görmesini sağlayabilirsiniz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.